Ne? Şişman kadınlar son iki kelime. İlkini anlayamıyorum. Ha, cesur şişman kadınlar. Kahramanlarım. Bayılıyorum cesur. Gerçekten bayılıyorum. Bir tane belediye otobüsünde bir kadın gördüm. Çünkü belediye otobüsüne biniyorum. Ve böyle şişman bir kadındı ve fosforlu yeşil giymiş. Yani kendisini daha büyük gösterecek bir şey olamazdı. Ve böyle işte dedim ya, müthiş bir insan yani. O özgüvenden sürtüneyim alayım falan. Gerçekten hastası oldum. Hoşuma gidiyor. Ben böyle yani hiç sikimde değil olan insanlara bayılıyorum. Bir tane böyle Murat Muhallebisi'nde bir kadın vardı. Çay içiyor, sigara içiyor. Doesn't matter tişörtü vardı. Mesela <laughs> o da bayağı almıştı beni. Bunlar benim gündelik hayattaki kahramanlarım. Bugün bazen tam tersi de oluyor. Mesela bir tane bugün şey gördüm. Uçurtma uçurtmayı öğretiyor çocuğuna baba, kızına. Ve anlaşıldı ki yani ben izlerken babanın uçurtma uçurmaktan haberi yok. Ve böyle bir yani o kadar içlendim ki, anladın mı? Onu yetiştirememişler, o çocuğunu yetiştiremiyor. Diyor ki çocuğa koş diyor. O da koşuyor sonsuz. Halbuki rüzgar var. Bıraksa sal demesi lazım çocuğa. Salacak, o da uçacak, tamam mı? Çocuk böyle yani hiç uçurtmaya bakmadan koşuyor falan. Babası böyle çaresiz uçurtma bilmem neye gitti. Şey de diyemedim hani birader bir çekil. Ben bir ebeveynliği devralayım, sal diyeyim falan. Bağıramadım da salsın falan, anladın mı? Saçma bir şey oluyor.